HaberPodium İsviçre gündeminden herkese merhaba. Bu programımızda 17 Ocak ile 21 Ocak tarihleri arasında denk gelen son haftada İsviçre'de öne çıkan konuları özetleyeceğiz. Son haftalarda İsviçre'de enfeksiyon sayıları günlük olarak 40 binlere yaklaştı. Federal Sağlık Dairesi BAG son 24 saat içerisinde görülen enfeksiyon sayısını 37.992 olarak açıkladı. Bu zaman dilimi içerisinde 22 kişi koronadan dolayı hayatını kaybetti. Verilere göre İsviçre'de koronadan kaynaklı olarak hayatını kaybedenlerin sayısı 12.232'ye yükseldi. BAG'ye göre şu anda koronavirüs test sonucu pozitif olan 104.632 kişi izolasyonda, enfekte kişilerle temas etmiş 58.022 kişi ise karantinada bulunuyor. Ülkede baskın hale gelen omikron varyantı ile birlikte enfeksiyon sayıları rekor denecek derecede artmaya başladı. Artışların önümüzdeki birkaç hafta boyunca devam edeceği tahmin ediliyor. Şimdilik katı önlemler planlamayan federal hükümet rekor sayıdaki yeni enfeksiyona rağmen korona salgınında mümkün olduğunca esnek kalmak istiyor. Kriter olarak enfeksiyon sayıları yerine hastane kapasitelerinin ve yoğun bakım ünitelerinin doluluk oranları göz önünde bulunduruluyor burada. Dev omikron dalgasına rağmen şu ana kadar yoğun bakım ünitelerinde ve hastanelerde olumsuz bir gelişme ya da olumsuz bir durum yaşanmadı. Önlemler dahilinde Noel döneminden önce kararlaştırılan belirli kapalı alanlar için 2G ve 2G plus kuralı, kapalı mekanlarda maske kullanma zorunluluğu, 300'den fazla kişinin katıldığı açık hava etkinlikleri için 3G kuralı ve özel toplantı kısıtlamaları için getirilen uygulamalar 31 Mart'a kadar uzatıldı. Bu dönemde önlemler kapsamında korona sertifikaların geçerlilik süresi 365 günden 270 güne de indirildi. Sertifikalar ile ilgili bu yeni uygulama 31 Ocak 2022'den itibaren yürürlüğe girecek. Var olan önlemleri daha erken kaldırmayı düşünen federal hükümet 2 Şubat tarihinde yapacağı olağan toplantısında mevcut duruma göre daha fazla gevşemenin mümkün olup olmadığını görüşecek. Hükümet temas karantinası kapsamında izolasyon ve karantina süresiyle ilgili yeni kararlar da almıştı daha önce. Bu kapsamda 10 gün olan izolasyon ve karantina süresi 5 güne düşürülmüştü. Karantina ve izolasyon uygulaması son aşı dozunu 4 aydan daha kısa bir süre önce almış veya 4 aydan daha kısa bir süre önce korona olup da iyileşmiş kişiler için geçerli değil.
Hükümet tarafından gündeme getirilen bir başka konu test kapasiteleriyle ilgili oldu. İsviçre'de görülen rekor sayıda korona vakası nedeniyle laboratuvarlar sıkıntılı zamanlar geçiriyor bu ara. BAG'den yapılan açıklamaya göre son 2 haftada 1 milyon test analizi yapıldı. Bu durum testlerde öncelik uygulamasını gündeme getirirken PCR testleri öncelikli olarak risk altında olan kişilere, yaşlılara, testi pozitif çıkıp da biriyle temas olan halinde olan risk altındaki kişilere yapılacak öncelikle. Peki PCR testlerinde bu öncelikler seyahatleri engelleyebilir mi? Çarşamba günü yapılan açıklamaya göre 22 Ocak'tan itibaren, yani yarından itibaren aşılarını olanlar veya koronayı geçirmiş olan kişiler İsviçre'ye girişlerde test yaptırmak zorunda değiller. Testler sadece aşılarını yaptırmamış olanlar için geçerli olacak. Mevcut uygulamalarda İsviçre'ye uçak veya otobüslerle giriş yapan kişilerin seyahat formunu doldurmaları da hala zorunlu. Peki bu dönem normale dönüş mümkün mü? Bu sıralar normale dönüşün mümkün olup olmadığına dair bu tür sorular da geliyor ve sıklıkla konuşuluyor bu konu. Omikron varyantının ne kadar tehlikeli olduğu ve aşıların enfeksiyona ve ciddi hastalık zehrine karşı kişilere ne kadar koruduğu hala belirsiz. Buna rağmen kimi sağlık uzmanları Şubat ayı sonunda her şeyin normale dönebileceğini ifade ediyorlar. Gerçekten de gün geçtikçe daha fazla uzman pandemi aşamasından endemi aşamasına geçişten bahseder oldu. Endemik duruma göre korona diğer solunum yolu hastalıklarıyla aynı şekilde değerlendirilebilecek. Bu endemik aşamanın ancak daha tehlikeli bir mutantın ortaya çıkmaması durumunda mümkün olabileceği konuşuluyor. Bununla birlikte yeni zorlayıcı yasal yaptırımlar da gündeme gelmeye başladı. Örneğin Avusturya parlamentosu bugün Covid-19 aşısının zorunluluğu ile ilgili bir yasa tasarısı onayladı. 4 Şubat'ta yürürlüğe girecek yeni düzenleme kapsamında aşı yaptırmayanlara para cezası verilecek. Hamileler, tıbbi engelleri bulunan kişiler ve 14 yaşın altındaki çocuklar aşı zorunluluğundan muaf tutulacaklar. Şimdi zorunlu aşı uygulamasının Almanya ve İsviçre gibi ülkelerde başlamasından endişe edilmeye başlandı. Evet, bu dönemde bir başka konu oylamalarla ilgili bir konu gündeme geldi. Yine İsviçreli seçmenler 13 Şubat 2022 tarihine kadar çocukların ve gençlerin tütün ürünleri reklamlarından korunmasına evet, medya lehine önlem paketi, hayvanlar ve insanlar üzerinde deney yasağına evet ve damga vergilerine ilişkin federal yasasının değiştirilmesi isimli konular hakkında oylamalar yapacaklar.
Oylama pusulaları geçen hafta itibariyle adreslere ulaştı. Bu oylama konuyla ilgili detayları haber portalımızdan daha önce aktarmıştık. Dileyenler bu detayları haber portalımızda bulunan referandum isimli başlıktan da edinebilirler. Yine bu tarihte Zürih'te ve Winterthur'da şehir meclisi ve yönetimi için oylamalar da yapılacak. Bu seçimlerde Türkiye'li adaylar da yarışıyor. Demokratik işleyişe katılım anlamında oy kullanma hakkı olanların oylarını kullanmalarında fayda olacağına inanıyorum. Bir başka konumuz ise bu hafta yine 15 Mayıs oylamaları ile ilgili oldu. Bu hafta 15 Mayıs'ta yapılacak olan halk oylamaları da netleşti. Bu tarihe kadar Göçmen Dayanışma tarafından gündeme getirilen Frontex, İsviçre Film Yasası'nın revizyonunu içeren Lex, Netflix ve organ bağışı konuları için oylamalar yapılacak. Merak edenler bu konularla ilgili detayları haber portalımızdan edinebilirler. Evet, bu hafta İsviçre gündeminde öne çıkan konular böyleydi. Ülke gündemiyle ilgili diğer güncel gelişmeleri haber sayfamızdan, HaberPodium sayfalarından takip edebilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenmeyi ve YouTube sayfamıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.